Hmm. Evet. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Sen pek
İlk büyük.
Oo,
heyecanlı gibi değilsin gibi sanki.
Ya ben çok nötrüm.
esiyormuş buralar.
Yani çünkü ne çıkacaksa o olacak şu anda bir şeye başladık.
Gerçekten mi?
Ya işte hayatta bir gün Greyfurt oluyorsun yani. Bu da bir şey.
Aynen değil mi? Hiç bekler miydim buraya gelene kadar Greyfurt olup sıkılacağımı falan.
Hiç olmuş muydun? <laughs> Yani.
Şu an kameranın önündeyiz değil mi biz?
Ee, evet, kamera önü, kamera önü oyunculuk sergiliyoruz şu anda.
Kamera arkasında kim var?
Kamera arkasında izleyenler var muhtemelen.
Kamera önü oyunculuk, kamera önü çizim sergileyeceğiz.
Evet, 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 evet.
Çizememe.
Ama o da bir oyunculuk istiyor. Şimdi,
Şimdi bugün ne kadar Batman'i çizmişler hep.
aa, ama böyle şey sürpriz yapabilirik.
Peki çizemeyen var mı hiç? Yok.
Yani bugün ne çizeceğiz? <laughs>
Ama çok belli değil mi ne çizeceğimiz?
Niye canım? O orada duruyor diye onu mu çizeceğiz?
<laughs> Hiç ne alakası var?
Burada bir sürü şey duruyor mesela. Chocolate. O zaman bir Batman resmi çiziyoruz ve şu anda bir Batman çizeceğimiz resmin görüntüsünü ekrana vereceğiz.
Çok belli belli ettik galiba değil mi Batman çizeceğimizi?
Çok belli ettik. Ama şu an resmi verelim ki yani bunlar ne çizecek, tam olarak neye benzeyecek.
Evet.
Ee, ekrana yansısın. Ve biz çizimlerimize başlayalım. Kalem seçmiş herkes.
Seçili geldi bana, bilmiyorum.
<laughs> Ben onu seçmiştim
Kalem.
Ben şunu alayım ya.
evet. Bunu ben alayım ya.
Siyah renkler daha şeydir genelde. Yani kalın kısımları,
Nedir? Onun
Ne
kenarları falan.
elindeki.
elimdeki? Ha, ben bunu seçtim ama.
Ama onu ben senden önce seçtim.
Ama böyle bir şey söylenmedi bana.
O oradaydı ama bence.
Eee.
<laughs>
<laughs> İyi tamam hadi.
Onu ben alayım o zaman. Tamam.
Ne hiçbir şey yapmadınız. Bu kadar tartışmanın sonucu bu muydu?
<laughs>
<laughs> Onlar da kalsın, şey yaparız. Batman'in hani kenarlarını bunlarla çizip renklendiririz.
Boya bıyık mıyık çizeriz bence öğretmene. Yani illa buna mı benzer? Zaten benzemeyecek de çizdiğimiz şeyler.
Yani bir de biz yorumlayalım Batman'i.
Zaten gözlüğüm de yok. Buradan bile görmüyorum.
Ben çok net görüyorum.
<laughs>
Çizeyim, bana bakarak çizersin diyor.
He tamam.
Şu önce nereden başlayalım? Kemerinden mi?
Yeni filmini seyrettiniz mi Batman'in?
Yok.
No.
Sen seyrettin, ben de seyrettim.
No.
Tamam. <laughs> Üzerine konuşulacak hiçbir şey yok.
Batman tekrar mı? Tekrar tekrar mı geri dönüyor? Bir daha mı geri dön?
Tabii yani sonsuz karakter olduğu için <laughs> Batman Returns
Geri dönüyor.
Bence bunu beraber izleyelim. Sinemaya beraber gidelim yani.
Şimdi başlangıç noktası şöyle.
bence de güzel fikir.
Kağıdı ortalayıp çocuklar e, kulaklarından başlıyorsunuz.
Ee, masada mı ortalayacağız kağıdı?
Yok. Kalem olarak böyle şu şekilde ortalıyorsunuz.
Evet. Sanal çizgiler çizilir normalde. Büyük ressamlar böyle sanal çizgiler çizerler.
Hmm.
Onlara göre aynen.
Onun üzerine mi? Biz büyük, <laughs> biz büyük ressam mıyız?
Ben <laughs> arkadan cami yapmış kulaklarını.
Cami
O değil, köprü olmuş o.
Şu görüntünün resmini alsak yayına şu hale bir atalım isterim ya.
Köprü olmuş, köp
Dur ben
köprü olmuş, köprü.
<laughs>
Bana öyle çağrışım yaptı.
şöyle bir görüntü.
Sana öyle normal mi?
Evet.
Ramazan ayındayız. Olacak bu kadar şimdi. <laughs>
Evet.
Şimdi şöyle ben başlıyorum. Bana beş dakika müsaade edin, bitireyim.
Tamam, tamam, tamam. Müsaade sizin yani. Ne demek.
Beş dakikada bitirebilir misin ya?
Bu arada isimlerimizi söylemedik biz.
<laughs> Muz, muz ben.
Şimdi çizer olarak hangimizinkini beğeniyorsunuz diye soracağız en sonunda, değil mi? Çizimler bitince.
Evet.
Tamam.
Yakışıklılar diyecekler. O ben oluyorum zaten.
Ananas olarak çıkacaksın sen.
<laughs> Evet.
Ben Greyfurt. Siz de muz.
Aha sen ananas mısın?
<laughs> Evet.
Öyle dendi. Trop
Ananas. Ay benim buldozerliğim çok kısa.
Dedi. Ya <laughs> Allah.
işin e, greyfurt, greyfurt, greyfurt deyince hani böyle tropikal olsun dedim.
Tamam ben aynen. Bir yandan da şey düşündüm hani
Mesela mesela bir kar mesela şimdi muz da yani yine öyle sayılabilir hani baktığın
Taklitçisiniz arkadaş ya.
sayılır.
zaman hani bir elma bir karpuz değil yani hani baktığın zaman böyle greyfurt değil mi?
Ya kesinlikle öyle bir de şey hani buldozer dediğin zaman grubu bozar.
Ejder meyvesi de olabilirdi. Evet.
Muz, greyfurt, ananas olduğumuz zaman grup vitamin gibi de çıkabiliriz.
Ay.
Yani böyle
M, M G A şeklinde.
Allah Allah.
<laughs>
Allah'ım bu kadar yaratıcı oluyorsun.
Veya gam da olabilir. Gamlı hani.
Gam. Evet. Evet.
Gam. Sen bir iyi bilirsin. Gam.
Gamsız. Dan.
Yok oradan değil, müzik olarak, müzikal olarak.
Oradan değil, müzik gamdan.
Evet.
Müzikal olarak gamsız. Hani <laughs> sahneye çıkıp.
Bizim Batman'ler ne renk olacak?
Gam, evet.
Ee, aynı çiziyoruz şu an.
Şimdi biz farklı yörelerden Batman çizeceğiz. Mesela sen hangi yöreden çizeceksin Batman'i?
Ben ya direkt Anadolu Batman'i benimki ya böyle hani aynen daha böyle edepli şey hani
Karadeniz yöresinden mi çizeceksin mesela? Anadolu Batman. Böyle yürek şey böyle. Delikanlı. Niye Anadolu'nun dışındakiler edepsiz mi yani? Onu demek istiyorsun.
ya hani İstanbullu olarak çok <laughs> dışarıda İstanbullular öyle görüldüğü için.
Ha? <laughs>
Ya <laughs> çok saçma.
Bu arada gerçekten çizemiyorum deyince böyle bir şey <laughs> beklemiştim.
Evet abi çizimi ben anlamam ki çizimden. Ben müzikten anlıyorum, çizimden anlamıyorum.
Şimdi Batman geliyor.
Ya.
Batman'e şarkı yazayım mı ben burada? Batman. La la la.
Göz bebekleri yok muydu Batman'in?
İnsan olduğu şeklinde var. Bruce Wayne olduğu halde var.
Tamam o kadar olsun da şu halinde ışık mı veriyor orada?
Ha. Bir ışık oyunu yapmışlar orada, evet. Biz burada da ya,
Elinde ne var? O kadar göremiyorum ki.
bir küre var.
Küre var. Onu da hiç bilmiyorum hangi serisinden bu.
Küre mi? Küre.
Bilmiyorum. Küre, evet.
Aa ben çok kötü çizdim.
Ama bu çizgi filminden.
Bir dakika çok küçük çizdim. Bunda hiç gözlere gözlere yer kalmayacak. Bir de ben çok bastırarak çiziyorum. Sildiğim zaman izler kalıyor. Karikatürlerde de bunda bir sıkıntı yaşıyorum.
Şuraya hafif gölgeler veriyoruz.
Ve bundan ders almıyorum.
Hafif gölge de mi veriyorsun sen?
Tabii gölgesi olmaz. Çünkü Gotham City biliyorsun böyle karanlık, gölgeli bir şehir.
Evet.
Hani böyle.
He. Okey,
Gotham'ı izlediniz mi bu arada? Dizi var. Bilmem kaç bölümlük.
Yo, benim Sezar oluyor.
Filmlerinden aşırı güzel. Yani filmlerine göre aşırı güzel bir dizi bence.
<laughs> Ya çok iğrenç oldu.
Bu kadar kötü de çizmem diyordum ben. Hiç içime sinmedi çizdim.
Ama çizdim. Bu kadar kötü çizdim.
Silgi var ya.
Evet.
Silgi en kötü.
Yok silsem daha kötüsünü çiziyorum <laughs> diyordu.
Daha da kötü olmalı Batman.
Şuna bakalım ya.
Hayır hayır, öyle şeye bakma.
Hayır hayır.
Aslından çıkarsın.
Evet aslında şu anda çok yakınım. Çıkmayayım bari.
Batman soundtrack.
Bu kadar olmadı Batman. İnşallah görmez Christian. Kim oynamış yeni Batman?
Robert Pattinson diye bir arkadaşımız var.
Twilight mı?
Evet.
Hmm.
Hiç sevdiğim bir aktör değil ama çok beğenmişler. Filmde çok güzel oynamış diye söylüyor.
Silgiyi üfürür müsün sevgili
Yok.
Greyfurt.
Greyfurt?
Greyfurt.
<laughs>
Abi çok kötü bir şey çıkıyor şu anda bende de.
Ben elini bile çizemiyorum ya. Bu kadar.
Bu kadar orantısız <laughs> nedir?
Yani bu ne abi? Burası olmadığına göre burası böyle mi olur acaba?
Şöyle bir parmak daha sığar diye. <laughs> Çok güzel oldu bence kolu.
Ay iyi ki silgi varmış şu evde ya.
Vallahi süper.
Yoksa ne yapacaktık ya?
Yani silginin olması çok kurtarıcı. Ama Burak bayağı ilerlemişsin şu anda.
Yok ki.
<laughs> Tamamını bitirmiş. Ah.
Hı?
Ua, ua, ua.
Evet, ağız alışkanlığı. Burayı sa- sansür koyarız ama buraya.
<laughs> Terlik mi o, ne o?
Ananas.
Hı. Kafa, kafa kısmı.
<laughs>
<laughs> Bitirmiş değil mi? Bayağı bir
beş dakika dedim mi? beş dakika oldu mu?
beş dakika oldu tabii canım. beş dakika.
Ha, ben kalkayım o zaman.
Kaçta? beş dakikada mı bitirecektik?
Ne beş dakikada?
Süremiz mi var? Süre kısıtımız mı var?
Yok ya sürüm ben beş dakikada bitiririm diye iddialı girdi de. Bu arada çikolata yiyelim ya, sen ayarlarsın orayı.
Ben yiyemiyorum.
Ha.
Ölüm diyetinde olduğum için. Ama sizin için koklayayım vereyim.
Hakkını yeriz yani, sorun değil.
Bence çok başarılı oldu.
Sen kır.
Ben mi kırayım?
Tabii dilek tut bir de dilek.
Ben kıramam ama ya.
Aa, bunun böyle göğsü bu tarafa doğru dönük.
Aa, işte benimkinin <laughs> göğsü, kafası, kolu.
Ama kafası bu tarafa dönük. Ya biraz yorum kat canım, ne olacak?
Tabii tabii kattım kattım.
Peki olur.
Bayağı yorum kattım.
Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. <laughs> Bayağı bir kamera karşısında oh yiyoruz. <laughs>
Ama buna buradan baksam olmuyor. Çünkü görmüyorum burayı.
Ama böyle olmaz ki.
Burada da olmayacak.
O zaman hepimize bir tane figür lazım.
Ama ben görmüyorum. Benim şeyim var. Mazeretim var. Niye yine olmadı ya?
İşte yani. Madem olmayacak, adaletli bir şekilde olmasın. Madem olmayacak, adaletli bir şekilde olmasın.
Greyfurt'tan azar işittik. Birinin karnı gurulduyor.
<laughs> Alırsın.
<laughs> Ananas.
Hiç.
Kokonat mı yedin ananas? Kokonat, kokonat yedik sabah akşam.
Hiç böyle karnı guruldayan bir ananas gördünüz mü? Bu arada çok eğlenceli gidiyor ya bence çizim kısmı. Kendime şaşırıyorum.
Ya bu ne ya? Bu yani.
<laughs> Çok çok iyi. Ya ben dedim ki şimdi o güzel çizersiniz. Ben böyle biraz bozarım çizimlerinizi kaleme vurup falan ama
Gerek
Ama sen söyledik.
<laughs> şu anda yani.
kalmadı değil mi?
Sana söyledik, inanmadın sen çizemiyorum. Neden bize inanmadın acaba?
Yok ya çizersiniz düşüncesi.
Ama biz <laughs> söyledik sana bunu yapamadığımızı.
Güzel gitmiyor mu?
Gayet inanmadım.
Hayır güzel gitmiyor mu şey olarak? Bence çok eğlenceli bir şey resim çizememek de.
<laughs> Erik dalı gevrekti. Benim Batman erik dalı oynuyor şu anda.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Baksana.
Kafasında insanlar bir şey.
Yani.
<laughs> Belki King Kong biraz orangutan kolları.
Kaslı çiz biraz.
Kaslı çiziyorum da içe doğru bunun <laughs> kasları gelişmiş.
Keşke şimdi bir resim öğretmeni olsaydı da şunları düzeltseydi.
Komple bizi düzeltmesi gerekirdi resim öğretmeni olsaydı. Kolay değil bizim çizimlerimizi düzeltmek gibi görüyorum ben. <laughs>
Şimdi bunu buradan mı geçireceğiz? Sizin Batman'leriniz ne renk olacak?
Orada bir tane Batman var. Herkesin Batman'i farklı olmasın ya.
<laughs> Sen nasıl kurallı bir insansın ya?
<laughs> Sanki böyle hiç hiç bakmadan
Neden? Ben mesela elinde başka bir şey tutsun istiyorum. Muz çizeceğim ben.
<laughs> var mı ya? Örümcek adam falan çiziyor Batman diye girip.
<laughs> Lütfen yani. Madem yapamıyorum biraz yorum katmış olayım. Şimdi bunun omzu da.
Gayet oluyor bence ya. Yani en azından birine göstersen bu ne desem Batman der.
Seninki mi?
Ya.
<laughs> Şundan dolayı değil mi? <laughs>
Evet. <laughs> Logosu var yani.
Bir de buraya Batman yazacağım büyük harfle.
Lisanslı. Evet.
<laughs> Oradan da bilebilirler. Yok ya, Batman elinde başka bir şey tutmalı bence. Hmm, ellerini buradan vermiş bir de. Hı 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 hı. <laughs> La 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 la.
Bir de tam şey görsel olmadığı için mesela ayakları kesilmiş bir yerde.
Aa işte ondan çizemiyoruz tabii.
Şöyle bir taklit yapayım. Yok hani kafamda da canlandıramıyorum böyle bir nasıl bir şey. Burayı ben böyle kırptım mesela üstten. Ondan sonra
Ananas ne yaptın?
Ananas'ta iyi gidiyor işler bence gerçekten.
Biraz şey yapalım ya, çikolatayla da böyle çikolata koksun Batman.
Hı. Çikolata tutsun önce şöyle.
Silgiyi alabilir miyim?
Tabii.
Çok teknik bir hata yaptım biraz.
Adam belki yeteneğini sorguluyor. Bıraksan alabilir mi onu görecek mesela.
<laughs> Düşünemedim onu.
Sana bunu armağan ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hep böyle bir çerçöp olsun isterdim.
Bugünün hatırına.
Hmm. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Orada böyle bir şey var mı?
Bu ne böyle? Nasıl bir yeteneksiniz siz ya?
İşte
Tek parça silgi çıkar. Aa o da çıkartmış.
bunu yan masadan gönderdiler. <laughs> Ee, bunlar da Batman'in pelerin kısmını şöyle süsleyebilirsin.
Bak böyle bu şekilde bunu yapıyoruz. Kısık ateşte ondan sonra.
Vay arkadaş. Bak nereden ne çıkarttılar.
Bu da bir sanat tabii.
Maşallah.
Nasıl güzel gidiyor muyum sence?
Şahane.
Değil mi?
Buraya ne oturtacağım?
Yani
Kaç parmaklı bu?
işte elindeki şeyi koyacağım.
Üç parmaklı mı?
<laughs> Tripod. Yolda karşına böyle bir şey çıksa beş lira versene falan diyeyim.
Ay çantayı kafasına geçiririm onu.
<laughs> Biraz kızgın bakıyor orada. Ama ben de kızgın bakmayacak. Bak.
Sevgi dolu mu bakacak?
Yok ya, baktığına şükretsin ben. <laughs> Gözleri çizmeye de bilir.
<laughs> Böyle.
Evet. Bu şey Batman'in
Ama Batman'in böyle maskesi var.
var işte bu maskesi.
Böyle böyle. Bütün yüzü kapalı ya tepesi. Değil mi? <laughs> Ben öyle mi görüyorum?
Evet, bunda da kapalı.
<laughs> Hani kapalı?
Bende de kapalı. Bir tek bu ağız yani.
Nerede? Bu, buraları kapalı değil yani yanları.
İyi, kapalı işte maske, siyah buralar. Şuralar siyah. Ortası beyaz. Değil mi orada?
Ha öyle diyorsun.
Tabii tabii.
Anladım. Hop. <laughs> Bu kalem sesi hep sınavları hatırlatıyor bana.
Evet, çıt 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 çıt. Hocam istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Değil mi?
Evet. Yüzyıllardır sınava girmiyorum. Hiç de özlemedim.
Batman'ı mı Batman şeklinde değiştireceklerdi, bir şey yapacak.
Evet, öyle bir şey varmış da iptal etmişler yani iptal.
<laughs> Ya. Bilmiyorum, işe yarar mı sizce?
Evet. Şu an şeyleri göremedim. Hani kafamdan çiziyorum kürenin çizgilerini. Fevernova top vardı eskiden.
Bize okey, sen çok fazla benzesin istiyorsun.
Ha. Ha.
İnşallah kayıt düğmesine basmışımdır ben bu arada ya.
Doğru ya, ben fark etmez artık. Giden gitti görüntü olarak.
Böyle şeyleri yapamıyorum ben normalde. Oo, bu ayarda. Aa, arkasında yapacak mıyız binaları falan?
Tabii tabii. Yani gerçekçi olsun bence. Yani tabii tabii derken şeye göre olsun.
Çok gerçekçi oldu benimki. <laughs> Erik Dalı oynuyor.
Sürprizi kaçmasın diye söylemiyorum. En son bakacak izleyen arkadaşlar da.
Hı.
Gerçekten inanılmaz hayal biliyorlar.
<laughs> Neden?
<laughs> Ya.
Oynamıyor mu ya? E, ananas. Erik Dalı oynamıyor mu?
Evet, güzel.
<laughs>
Hayat acayip değil mi?
Bu, bu, bu nasıl?
Neler oluyor orada? Kedi, kedi gibi bir şey olmuş o tüylü.
Mutasyona şu, şu anda bedeni değişiyor.
Al işte herkesin Batman'i kendine.
Evet.
Bunlar efektler ya, kaslar.
Efekti.
Bunlar kas, çizgiler kas mı?
Kas.
<laughs> Tüy bence onlar.
Geçmiş olsun. <laughs> Bence de mağara adamı gibi gözüküyor şu anda.
Çok iyi ya.
Çizgili kaslar vücuttaki.
<laughs> Kimse de öyle bir çizgili kas yok.
Evet. Ben orada görmüyor musun? Çizmiş işte kas.
Yok. Yani kas dediğin şöyle ufak ufak çizgiler olur. Her tarafı çizersen onlar tüy, tüy ya da çok kasmış.
Çok kas. Yeni, yeni çıkmış. Spordan yeni çıkmış.
<laughs> Yumurtanın değil mi? Sarısını mı yiyorlar? <laughs> Protein olsun diye.
Beyazını.
Zaten yüzüne baktığında böyle bir fitness figures <laughs> var arada.
Sararmış. <laughs>
Şimdi benim tamam gibi. Şöyle bir tren çıkabilir, evet.
Sen bittiyse çık. O bitiren çıkabilir mi hocam?
Orada da mı cami var arkada mı?
Var var. Orada da cami var. <laughs> Bir camidir bugün. Bayağı Batman yöresini çizip köy camileri. Şöyle ufak ufak çizgiler geçelim. Kimsenin görmeyeceği. Yeni binalarda böyle balkon olmaz ya, merak etme biliyorsun.
Hayalimizin Batman'i. Küçük küçük küçük.
Erik dalını oynuyor hayaldeki Batman.
Erik Dalı oynuyor. Keşke bunun Batmobile'i de olsaydı.
Servisteymiş şu an.
Çizebilirsin bu arada onu da.
Doblo servisinde.
Evet.
Batmobile'i mi çizeyim?
İstersen çiz.
Hiç hatırlamıyorum ama. Şimdi ben böyle Volkswagen çizsem kızacaksın bana.
Hiç kız, ben niye kızayım ya? Zaten şu anda asıl şeyin tamamen dışına çıkmışsın.
Kızıyorsun orası öyle mi oldu, burası böyle mi oldu diye.
Yani oraya bir Batmobile de çizsen hiçbir problem yok gibi.
Bence de. O zaman dans.